Yunus Akgün, Nihat Kahveci, Nihat. Burak Yılmaz, Tanju Çolak. Burak Yılmaz, Tanju Çolak çok iyi oyuncu da abi Burak Yılmaz ya. Lanet olsun Burak Yılmaz abi. Tümer Metin, Mert Müldür. Tümer Metin. Abdülkerim Bardakçı, Hamit Altıntop. Hamit. Federasyondaki işini sevmiyorum ama Hamit abi burada. Onur Emre. Emre. Onur'u severim. Sabri mi Çağlar mı? Bak Sabri bence oyunculuğu çok underrated kaldı ya. Bence Sabri fena oyuncu değildi abi. Çok alay konusu edildiği için adam sürekli o şeyini göremedik yani. Çağlar da aslında Premier Lig'de falan çok iyi oynadı ya ama abi nasıl bu kariyer düşüşünü yaşarsın ki Çağlar, anlamıyorum ya. Tamam buna Çağlar diyeceğim. O Leicester'da gösterdiği muazzam performans yüzünden. Ama nasıl düşersin abi bu kadar ya? İnanılmaz. Ben hiç beklemiyordum Çağlar'ı Süper Lig'de. Geldi yani Süper Lig'in yani içinden geçecek dedik. Onu da yapamadı. İnanılmaz bir düşüş. Bünyamin Balcı, Emre Mor. Bünyamin de severim ama Emre. İlhan Mansız, Enes Ünal. Abicim yani tamam. Enes canımız, ciğerimiz, kardeşimiz. Kraldır. Bir gün yuvasına dönecek, bizi eski günlerine taşıyacaktır. Ama İlhan Mansız diyorum ya. Ha, o Dünya Kupası falan filan. Enes daha Dünya Kupası göremedi yani. Belki gelecekte olabilir bir şeyler, bilmiyorum. Necip Uğurcan, Uğurcan diyorum. Necip de çok kıymetli bir oyuncudur ama hiçbir zaman ilk 11'in düzenli oyuncusu olamadı. Kerem Umut. Kerem. Okan Buruk, Gökdeniz Karadeniz. Okan da iyi oyuncuydu oyunculuk zamanında. Ama bence bu arada Okan'ın hocalık dönemi daha iyi oyunculuğundan. Bilmiyorum, bana katılır mısınız? Fatih Tekke, Mehmet Topal. Fatih Tekke. Altay mı, Hami mi? Hami. Hami çok üst düzey bir oyuncuydu ya. <laughs> Arif Erdem. Arif Erdem. Arda Güler. Ümit Karan, Alpay. Hadi abi ya. <laughs> Orkun Ozan, Orkun. Orkun bu arada kıymeti bilinmeyen bir oyuncu gerçekten. Volkan Demirel, Necati Ateş, Volkan.
Sergen. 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 İrfan Can, Yusuf Yazıcı. Abi iki tane aynı ya. Birbirinin aynısı adam. Yani İrfan Avrupa yapsa Yusuf Yazıcı'nın kopyasıydı. Ama Lille'de çok iyi iş çıkardı Yusuf ya. Ama sürekliliği yok işte. Ha, bana kalırsa hangisini seçersin dersen ben... Abi ikisini de seçmem bu arada. Bu ne ya? Prime'larını falan baz alırsak Prime Yusuf Yazıcı'yı tercih ederim. Yusuf Yazıcı'dan beklenti çok daha büyüktü ya. İrfan'a nazaran. Salih Özcan, Cengiz. Roma'daki Cengiz bir ayrıydı. Semih Şentürk, Hasan Şaş. Bak ikisi de çok önemli oyuncu yine. Semih ya bana yaşattıkları için. Ben 2002'de çok küçüktüm ama 2008'e yetiştim abi. Oğuzhan Özyakup, Servet. Servet diyorum. Son yıllarda az etmesem de. Hakan Merih. Çalhanoğlu. Kaptan. Ozan Tufan, Mert Günok. Örümcek misin, ahtapot musun Mert? İsmail Yüksek, Ümit Davala. Kanka çok şey bir eşleşme ya. Ümit Davala ya. İsmail daha çok yolu var. Cenk Tosun, Tuncay. Tuncay. Yani Tuncay'ın hype olduğu dönemleri ben hatırlıyorum. Çok başka bir oyuncuydu. Selçuk İnan, Bülent Korkmaz. Buna Selçuk İnan'a sorsan o bile Bülent Korkmaz der bence. Caner Erkin, Gökhan Gönül. Ben Gökhan'ı her zaman Caner'e tercih etmişimdir. Gökhan'ı daha çok severdim. Daha yetenekli veya değil açısından değil. Özellikle Caner'in işte o frikikleri falan da çok başarılıydı ya. O kestiği ortalar falan. Ama mücadelecilik açısından Gökhan diyorum. Ama çok güzel eşleşmeler oluyor ya niyeyse. Nuri Şahin, Rüştü. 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 Tugay mı Ümit mi? İkisi de yine iyi oyuncular. Ümit diyorum ya. Sergen Yalçın, Ümit. Sergen tabii ki. Arda Emre. Arda Turan. Çağlar Söyüncü, Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Aha Portekiz atsaydın o penaltıyı. Uğurcan. Uğurcan yine şansa bala gitti son 16'ya kadar bu arada ya. Bülent Korkmaz, Tümer Metin.
Bülent Hoca. Bülent Hoca dedim lan neyse. Bülent Hoca aslında şu an evet. Ferdi. Gökhan Gönül, Mert Günok. Mert. Mert. Gökdeniz Karadeniz. Ümit Davala, Orkun Kökçü. Orkun. Orkun daha çok iş yapacak ya. Fatih Tekke, Tuncay. Tuncay. Emre Belözoğlu, Ümit Karan. Emre. Rüştü Kerem, Rüştü. Cengiz Hami. Arda Hakan. Gelecekte Arda Hakan'ı geçebilir ama şu anlık Hakan ya. Kesinlikle Hakan. Bu arada Arda'nın Şampiyonlar Ligi kupası var. <laughs> Hakan'ın yok ama yine de Hakan. İlhan Nihat. Yani adam da ligada neler yaptı ya. Euro 2008'i falan. Hamit Volkan. Hamit diyorum ya. Kariyer olarak çok daha iyi seviyelere ulaştı. Tuncay Rüştü. Rüştü. Sadece Barcelona'da oynadığı için demiyorum arkadaşlar bu arada. Yani Rüştü fena da kaleci değildi gerçekten ya. İyi kaleciydi. Orkun Sergen abi çok erken eşleştiniz. Orkun şeyin bitti burada. Sergen çok çok yetenekli bir oyuncuydu ya. Ama Sergen'in elenmesi de yakındır. Bülent Korkmaz, Emre. Emre diyorum ben buna. Arda Turan, Hamit. Bu da yine güzel eşleşme oldu. Arda. Nihat Kahveci, Ferdi. Ferdi'yi daha bir görelim Avrupa'da ya. Daha yaşı var abi. Ferdi'yi bir görelim, ondan sonra konuşuruz. Nihat diyorum. Gökdeniz Uğurcan. Uğurcan da Gökdeniz nerede buna? Hep Trabzonlar birbiriyle eşleşiyor, farkında mısınız? Burak Yılmaz, Hami Mandıralı. Burak Yılmaz. Arda Turan, Burak Yılmaz. Oo. Arda Turan. Burak erken veda etti. Emre Belözoğlu, Gökdeniz. Abi Gökdeniz'in çok farklı bir kariyeri olabilirdi ya. Çok daha iyi bir kariyeri olabilirdi. Emre de tamam çok da bir şey yapmadı Avrupa'da ama Emre ya. Avrupa Kupası falan var adamın şimdi. Rüştü Nihat. Yapma Rüştü.
Sergen Hakan. Evet, Beşiktaşların linci yükleniyor. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arda Turan, Hakan Çalhanoğlu. Erken finalim bu oldu bence. Arda Turan, Hakan Çalhanoğlu. Arda Turan ya. Hakan tamam, Hakan'ı severim, sayarım. Aktif olarak şu an aktif olsa en iyi Türk oyuncu diyebilirim hatta ama Arda Turan. Yani test aktif Türk oyuncular değil. Geçmişteki oyuncular da var ya. Abi Emre Belözoğlu buraya kadar nasıl geldin ya? Nihat Kahveci, çok şaşırdım şu an. Emre Belözoğlu mu Nihat Kahveci mi? Abi Nihat'ın da bizim Türk takımları ne yaptığını düşünüyorum. Bak milli takımı geç. Beşiktaş'la mesela ne yaptı Nihat? Bir Manchester galibiyeti var. Ama Nihat oynadı mı o maç? <laughs> Hatırlamıyorum ki. Ben Emre diyeceğim bunu ya. Ama İspanya'da da kasıp kavurdu. Gerçi Emre diyorum ben ya. Emre Emre. Emre Emre. Arda mı Emre mi? Burada da Arda diyorum. Arda Turan birincilikle bitiriyor bu quizin sonucunu da. Nasıl buldunuz quiz'i? Bence fair enough yani. Bence gayet güzel oldu, dengeli oldu.